Hayır, samimi bulmuyorum. Eli boş dönmedik. Eksiye düştük. Trump, Tayyip Erdoğan'ı yanına oturttu. Ötekileri de karşısına dizdi. Kendi şartlarını, işte yirmi madde, yirmi bir maddeydi, onu tekrar toparlayıp böyle bir çözümü teklif ediyorum dedi ama burada Tayyip Erdoğan'ı yanına oturturken bakın o Tayyip Erdoğan'ı NATO'ya karşı bir koz olarak kullandı. Dedi ki ben yüzde otuz sekiz askeri güce sahibim NATO içinde. Türkiye ikinci büyük askeri güç. Türkiye ve ben, biz yüzde ellisine NATO'nun sahibiz. Askeri güç olarak.
Hı hı.
Artı NATO'nun giderlerinin yüzde altmışını da ben karşılıyorum dedi. Avrupa, Avrupa diyor. Akıllı ol diyor. Biz ikimiz bak buradayız. Bize karşı bir numara çekme diyor. Haydi diyor Rusya'ya karşı haddini bildireceksen Rus uçakları taciz yapıyor ya, hadi vur da görelim diyor. Hadi yap bakalım, bensiz olmaz diyor. Avrupa'ya bir mesaj veriyor. Tayyip Erdoğan'ı yanına oturttu. Putin'e diyor ki bak senin yumuşak karnını gıdıklarım. Zengezur'dayım ben. Azerbaycan'dayım. Türk dünyası, onun lideri olan ülke benim yanımda. Sen hem Avrupa'da NATO'yla, Batı'da, hem Güney'de Türkiye ile, benim desteklediğim Türkiye ile, hem de Doğu'da benim müttefiklerim Japonlarla hesaplaşamazsın. Yani Çin'le beraber olmak hayal.
Hı hı.
Akıllı ol diyor. Çin'e de akıllı ol diyor. Bak senin <laughs> batında Türkiye var, benim dostum diyor. Bak güneyinde Hindistan var, benimle beraber. Bak diyor Afganistan'daki Bagram üstünü de geri alıyorum. Senin başkentin benim füze menzilimde diyor. Rusya da sana yardıma gelemez. Akıllı ol diyor.